Türkiye genelinde sürdürülen Temiz Deniz, Temiz Sahil programı kapsamında çevre duyarlılığına, çevre duyarlılığına sahip plajlar mavi bayrakla ödüllendiriliyor. Akçakoca'daki Kale plajı bu kapsamda beş yüz yetmiş yedinci mavi bayrak alan plaj oldu.
Nazmi abi çağırıyor. Bizi gösterecek.
Rüzgar yok.
Nazmi abi çağırıyor. Bizi gösterecek.
Rüzgar yok.
Ceneviz Kale plajımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle yeniden mavi bayrak almaya hak kazandı. Mavi bayrak dünyada çevreye duyarlı, plajlara verilen uluslararası bir çevre ödülüdür. Bu ödül yalnızca temiz deniz suyu anlamına gelmez. Aynı zamanda doğaya saygılı bir yönetim anlayışının, güvenliğin, erişebilirliğin ve çevre bilincinin bir göstergesidir. Bu kapsamda deniz suyu kalitesi düzenli olarak ölçülür ve mükemmel olmalıdır. Uluslararası deniz suyu sonuçlarının limit değerlerini yakalaması ile belirlenmektedir. Yüzme amaçlı kullanılan sular Avrupa Birliği'nin iki bin altı Taksim yedi E C yüzme suyu kalitesi yönetmeliğine göre değerlendirilmektedir. iki bin bir yılı itibariyle plajın mavi bayrak ödül alabilmesi için atık su arıtma tesisine de çevre izin belgesi alma yükümlülüğü getirilmiştir. Bir yıllık yoğun çalışmalarla gerekli uygun belgesini almış ve bu konudaki standardı gerçekleştirmiş bu durumdayız. İlçemizde deniz suyu kalitesi sonuçlarına etkisi olan diğer bir unsur, unsur bildiğiniz gibi ilçemizde dört beş koldan derelerle taşınımdır. Plajlarımıza dökülen dere sularının da gerek hayvansal tarım kaynaklı gerekse kanalizasyon kaynaklı kirliliğe sahip olmaması, denize taşınım yapmaması gerekmektedir. Akçakoca Kaymakamlığı, Düzce Şehircilik İl Müdürlüğü, belediyemiz ortak paydaşta buluşmuş, bir yıllık bir çalışma yürütmüş, tüm dere köylerinde denetimler gerçekleştirilmiş, tespit ve uygulamalar yerine getirilmiştir. Bu çalışmalara Akçakoca Kaymakamı Sayın Mustafa Can döneminde başlamış, Sayın Kaymakamımız Deniz Pişkin döneminde de devam etmektedir. Çevreye olan hassasiyetlerinden dolayı Sayın Kaymakamımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu mavi bayrak konusu. Değerli başkanım, artıracağız. Şimdi bizim Beltur Genel Müdürümüz de burada, yardımcısı da burada. En kısa zamanda, en kısa zamanda yeni adı Saklıkoy olan otelimizin bulunduğu bölgedeki plajın da mavi bayrak alması için Kaymakam Bey beraber çalışalım. Fikret Bey beraber çalışalım. Akçakoca'nın, Akçakoca'nın, Düzce'nin, Akçakoca'nın bu bölgenin ikinci mavi bayraklı plajı da, plajı da Saklıkoy Otel'in olduğu bölgedeki plajımız olsun. Hep beraber gayret sarf edelim.
Saygılar sunarım.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Ankara'dan gelerek denetimlerini yapacak.
Başkanım.
Çap, biraz çapraza dönebilir miyiz şöyle?
Nazmi abi çağırıyor. Bizi bizi gösterecek.
Rüzgar yok.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen partisinin üçüncü olan il kongresine katıldı. Kongrede salonu dolduran partililere seslenen Erbakan, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının ardından sıranın Türkiye'ye geldiğini belirterek sıra Türkiye'ye geliyor değerli kardeşlerim. Eğer bugün İslam alemiyle birlik beraberlik içerisinde üzerimize düşenleri yapmazsak, gerekli adımları atmazsak, İslam ülkeleriyle beraber ayağa kalkıp bu şımarık ve azgın Siyonistlere anladığı dilden cevap vermezsek, er ya da geç bu belalar bizim başımıza gelecek. Allah muhafaza buyursun ve o zaman bize yardımda bulunacak, destek olacak bir ülkede bulamayacağız dedi.
Milli görüşün bir kez daha haklı çıktığını gösteren olayları gece gündüz televizyonlarda görüyoruz. Şu son günlerde yaşadığımız olaylar, İran'a yapılan alçak tecavüz, İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de yürüttüğü katliam, Suriye'de yaşanan olaylar, Orta Doğu'da bölgemizde yaşanan olaylar bizlere rahmetli Erbakan hocamızı hatırlattı. Adeta bir film şeridi gibi Erbakan hocamızın o konuşmaları, o uyarıları gözümüzün önünden akıp gidiyor değerli kardeşlerim. Allah ona gani gani rahmet eylesin. otuz sene evvel, kırk sene evvel, yirmi sene evvel bugün yaşadığımız olayların yaşanacağını bize anlatmıştı o ferasetiyle. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Ancak sadece ona dua etmek yetmez. Onun yaptığı bu uyarılar doğrultusunda her zamankinden daha fazla çalışmalı ve insanlığın çektiği sıkıntıların sebebi olan Siyonizm mikrobuna karşı topyekün mücadele etmeliyiz. İşte İran'a, dost ve kardeş ülke, komşu ülke İran'a haksız, hukuksuz, azgın ve şımarık bir saldırıda bulundular. Arkasından Siyonizmin kovboyu Trump, Rahmetli Erbakan hocamızın ifadesiyle terbiye edilmemiş bir aygır gibi dün gece İran'a saldırıda bulunmaya kalktı. İşte bu olaylar milli görüşün Erbakan hocamızın ferasetini ortaya koyması bakımından çok önemli ve aynı zamanda da ibret alıp ders alıp her zamankinden daha fazla çalışmamız için çok önemli. Orta Doğu'yu dizayn ettiler. Irak'ta Saddam Hüseyin'e diktatör yakıştırmasıyla ortadan kaldırdılar. Irak'ı işgal ettiler, üçe böldüler. Arkasından sıra Kaddafi'ye geldi. Kaddafi'ye de bir diktatör yakıştırmasıyla onu da ortadan kaldırdılar ve arkasından sıra Suriye'ye geldi. Suriye'de de Beşar Esad'a bir takım yakıştırmalar yaptılar. Beşar Esad'ı da görevden uzaklaştırdılar. Suriye'yi de şimdi istikrarsızlaştırdılar ve bölünmenin eşiğine getirdiler. Suriye'de Esad döneminden kalan bütün ağır silahları, füzeleri, donanma kuvvetlerini, askeri üsleri hemen birkaç ayın içerisinde İsrail yerle bir etti. Golan Tepelerini işgal etti. Stratejik noktaları kontrol altına aldı. Suriye hava sahasında hakimiyetini sağladı ve zaman kaybetmeden şimdi de İran'a saldırdı. Bütün bu olaylar bize neyi gösteriyor? Rahmetli Erbakan hocamızın söylediği gibi sıra Türkiye'ye geliyor değerli kardeşlerim. Eğer bugün İslam alemiyle birlik beraberlik içerisinde üzerimize düşenleri yapmazsak, gerekli adımları atmazsak, İran'la, Pakistan'la, İslam ülkeleriyle beraber ayağa kalkıp bu şımarık ve azgın Siyonistlere anladığı dilden cevap vermezsek, er ya da geç bu belalar bizim başımıza gelecek. Allah muhafaza buyursun. Ve o zaman bize yardımda bulunacak, destek olacak bir ülke de bulamayacak. İşte Suriye ortadan kaldırılıyor, Irak ortadan kaldırılıyor, Libya ortadan kaldırılıyor, en son İran ortadan kaldırılıyor ve en son lokma olarak sıra Türkiye'ye geliyor. Böyle bir tablo karşısında iktidarda bulunanlar ne yaptı? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye yıllarca bu programlara, bu projelere destek oldu.
Abant bölgesindeki Kütüklü Yaylası'nda ailesiyle birlikte vakit geçiren sekiz yaşındaki zihinsel engelli kız çocuğu kayboldu. Küçük kızın yayla çevresinde gözden kaybolması üzerine ailesi durumu hemen yetkililere bildirdi. İhbar üzerine bölgeye Bolu ve Düzce AFAD, BAKE, jandarmaya bağlı jandarma arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Arama çalışmalarına çevredeki köylüler de destek verdi. Ormanlık alanda başlatılan kapsamlı arama kurtarma çalışmaları sürerken küçük kızdan sevindirici haber geldi. Yaklaşık on kilometre uzaklıkta Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı Yeniyurt köyünde dört saat sonra bulunan sekiz yaşındaki kız çocuğunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Küçük kızın ormanlık alanda tek başına yürüyerek köye ulaştığı bildirildi.
Abi yeni Yurtköy'de geçiyor.
Hangisi açma? Önce onu açma bu. Kapat. Kapat.
Ama dur, konum gelecek.
Basın şimdi bakalım.
Alo.
Bunda var mı? Bunda yok. Sigara var mı? Dokuz yerde dokuz insan var. Fotoğraf çekiyorlar. Sen hala konuşacağım diyorsun.
Ayakkabısını o arabaya mı Tamam.
Al arabayı al, al sen al. Oraya aynı yere gidiyoruz nasıl olsa.
Abi nerede aldın sen çocuğu?
Yangın Kadıoğlu köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre köy merasında belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevler kısa süre içerisinde hızla büyüdü. İhbar üzerine kısa süre içerisinde bölgeye gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri rüzgarın da etkili olduğu bölgede yangını güçlükle söndürerek kontrol altına aldı. Yangında üç dönüm arazi zarar gördü. Düzce'de polis ve jandarma ekipleri tarafından suçların önlenmesi, azalması ve suçların yakalanması için yirmi dört saat aralıksız denetimler devam ediyor. Ekipler tarafından on altı yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılan uygulamada yirmi bin yedi yüz şahıs sorgulandı. Yapılan sorgulamalarda ise araması bulunan elli yedi kişi gözaltına alınırken yirmi şahıs tutuklandı. Aramalarda ise üç adet kuru sıkı tabanca, altı adet tabanca, üç av tüfeği, otuz sekiz mermi, on altı şarjör, bir adet kesici ve delici alet ele geçirildi. Düzce'de jandarma ve polis trafik ekipleri tarafından trafik kurallarına uyulması için on altı yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilen denetimlerde on dört bin araç, iki bin üç yüz bir motosiklet, on yedi okul servisi kontrol edildi. Yapılan kontrollerde kurallara uymayan iki bin yüz dört araç sürücüsüne idari para cezası uygulandı. yirmi altı araç sürücüsüne alkolden işlem yapılırken iki yüz on beş araç da trafikten men edildi. Yapılan denetimlerde ekipler ehliyetsiz araç kullanımı, emniyet kemeri, ışık donanımı, araçlarında teknik olarak değişiklik yapan, kırmızı ışık ihlali, hız kurallarına uymayan ve yaya geçitlerinde yayalara yol vermeyenler ile araç kullanırken cep telefonu kullanan sürücülere yönelik denetimlerin artacağı bildirildi. Düzce'de uyuşturucu madde satıcılarına ve kullanımına yönelik operasyonlar tüm hızıyla devam ediyor. Bu çerçevede Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde polis ve jandarma, narkotik suçlarla mücadele ekiplerince suçların önlenmesi, azaltılması ve suçluların yakalanması amacıyla on altı yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında icra edilen operasyonlarda kırk bir olaya müdahale edilirken altı kişi tutuklandı. Uyuşturucu kullanan ve bulunduran kırk altı şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Çalışmalarda yirmi dört adet sentetik ecza, on dokuz gram esrar, yirmi bir gram metamfetamin, doksan üç gram bonzai, sıfır nokta üç gram kokain, altmış sekiz gram amfetamin, on yedi gram bonzai maddesi, altmış beş kök kenevir, iki adet hassas terazi ve üç adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirildi. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince on altı yirmi iki Haziran tarihleri arasında il genelinde gerçekleştirilen trafik denetimlerinde toplam otuz dört bin dokuz yüz elli dokuz araç ve sürücüsü kontrol edildi. bin yedi yüz on ayrı uygulama noktasında yapılan denetimlerde birçok kural ihlali tespit edildi. Hız sınırını aşan yedi yüz otuz sekiz araç ve sürücüye işlem yapılırken iki yüz on altı aracın periyodik muayenesinin yapılmadığı belirlendi. Ayrıca yüz kırk iki sürücünün emniyet kemeri veya kask kullanmadığı, altmış altı kişinin ise ehliyetsiz araç kullandığı tespit edildi. Zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan on bir araç da denetimlerde ortaya çıkarıldı. Kurallara uymayan toplam bin sekiz yüz on dört araç ve sürücüye altı milyon yetmiş bin otuz beş lira idari para cezası kesildi. Denetimler çerçevesinde yüz elli üç araç da trafikten men edildi. Sakarya'nın Akyazı ilçesi Ada Caddesi Karaçalılık Mahallesi mevkisinde meydana gelen kazada yirmi bir yaşındaki Furkan Kaya idaresindeki elli dört A K R iki yüz otuz yedi plakalı motosiklet karşı yönden gelen ve dönüş için manevra yapan C B idaresindeki elli dört A A E yüz elli sekiz plakalı otomobille kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosikletten savrulan genç yol kenarındaki durağa çarparak sıkıştı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahale sonrasında Kaya hastaneye sevk edilirken otomobil sürücüsü olay yerinden kaçtı. Hastanede tedavi altına alınan Kaya yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sürücü ise karakola giderek teslim oldu. Yapılan kontrollerde sürücünün alkollü olduğu ortaya çıktı. Gencin hayatını kaybettiği kaza anı ise güvenlik kamerasına yansırken işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen alkollü otomobil sürücüsü tutuklanarak cezaevine sevk edildi. Hayatını kaybeden yirmi bir yaşındaki Furkan Kaya'nın cenazesi hastane işlemleri sonrasında ailesine teslim edilerek Akyazı ilçesi Gazi Süleyman Paşa Camii'ne getirildi. Cenaze kılınan namazın ardından Seyfeler Aile Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze namazı ve defin sırasında Baba Kaya'nın ayakta durmakta güçlük çektiği görüldü.
Baba var ya ileride. Babanın orada vuruyor. Orada vuruyor.
Döneceğiz değerli cemaat. Topraktan geldik, toprak, aslımız olan toprağa döneceğiz. Ama orası ebedi. Geri dönüşü olmayan bir hayata gidiyoruz. Evet gençler, sakın zannetmeyiniz ki siz de yaşlanmayacaksınız. Hanesinde olacak, bu akşam ikinci akşam okuması olacaktır. Siz değerli cemaatimize duyurulur. Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك.
Olay Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Müftü Mahallesi Ruhi Cöbek Bulvarı'nda meydana geldi. Sezai D yönetimindeki altmış yedi A D C altı yüz seksen yedi plakalı tır eski terminal kavşağına yaklaştığı esnada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce refüje çarptı, ardından devrilerek yol kenarındaki park alanına savruldu. Kaza sırasında tırın dorsesinde yüklü bulunan rulo saçlar yola ve park alanına saçılırken İnönü Parkı içerisindeki yaşlılar ve gençler evi olarak kullanılan sosyal tesiste zarar gördü. Olayda park halindeki otuz dört R C sekiz yüz otuz yedi ve altmış yedi M sekiz bin yirmi iki plakalı araçlarda da maddi hasar oluştu. Çevrede kimsenin bulunmaması muhtemel bir faciayı önlerken kazayı hafif yaralı şekilde atlatan sürücü Sezai D, olay yerine çağrılan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası bölgeye çok sayıda polis ve belediye ekibi sevk edildi. Trafik akışı geçici olarak durdurulurken saç ruloları başka bir tıra yüklenerek limana sevk edildi. Devrilen araç ise vinç yardımıyla kaldırılarak bölgeden uzaklaştırıldı. Yola dökülen mazot belediye temizlik ekiplerince kullanarak temizlendi. Yaklaşık dört saat kapalı kalan yol çalışmaların tamamlanmasının ardından yeniden araç trafiğine açıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Kaza Adapazarı ilçesi Kuyudibi Mahallesi İsmet İnönü Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ilçe merkezi istikametine doğru ilerlemekte olan B A idaresindeki otomobil yaya geçidinden yolun karşısına geçmek isteyen H Y isimli kadına çarptı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralı kadın hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Öte yandan kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde yaya geçidinden yolun karşısına geçmek isteyen iki kadından birine otomobilin çarptığı anlar yer aldı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan kadının yardımına ilk olarak yanındaki kadının koştuğu görüldü. Dağ Bisikleti Emülatör Dünya Şampiyonası Adapazarı ilçesi Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde gerçekleştirildi. Sakarya Büyükşehir Belediyesi koordinasındaki organizasyona yirmi dört farklı ülkeden yetmiş bir sporcu katıldı. Sakarya Valisi Rahmi Doğan, AK Parti Sakarya Milletvekilleri Murat Kaya ile Ertuğrul Kocacık, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar ve Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkan Vekili Fikret Hayali dereceye giren sporculara ödüllerini takdim etti.
He is having a lot of work to do. Oh, with an incredible start. Lead is coming. Lead is Oh, it's incredible. It's just amazing. You can't believe it. This is emotion. This is mountain bike eliminator. For the rider coming out of the Ukraine. It's nothing. Shevchuk in three. The
Şampiyon, dünya şampiyonu Maria Skobulova.
Gidiyor. Haydi büyük alkışlar Sakarya. Ve City.
Is his third Mati Krajek.
İşte en duygusal anlar, en gururlu anlar. Alkışlarınızla Edwin Lind. Birinciye ödülünü Sakarya büyük büyük performanslar, büyük mücadeleler, inanılmaz yarış izlettiler bize. İşte dünya gökkuşağı mayosunu giydirmesi. Aa. Mountain Bike C E O'su Christoph Brunel'de. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Sam.